Allah Celle Celaluhu kendisinin ve inanılması gerekli olan kendisine bağlı diğer hususların anlatılmasını hayatımıza gaye olarak yapmıştır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Herkes bu mevzuda yarışacak, müsabakalara iştirak edecek. Bazıları dökülüp yollarda kalacak, takılıp bazı şeylere kalacak. Bazıları yükselecek, aşacak, geçecek, yüzleri, binleri sollayacak, finale kalacak. Allah indinde büyük hakikati, yüksek hakikati elde eden güruh ve zümre arasına girecek Allah'ın inayet ve keremiyle. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cin ve insin varoluşunun gayesi, fıtratının neticesi Allah'ı bilmek ve Allah'a kul olmaktır. Bu kul olma her yönüyle, bütün şumulüyle, anlatma ve dinleme şeklinde, kabul etme ve yaşama şeklinde, hayata mal etme ve tatbik etme şeklinde, düşüncede saflaşma, sadece onu düşünme şeklinde, bütün şumulüyle, umumiyetiyle hepimizin en büyük vazifesi, en mukaddes fıtratının gayesidir. En mukaddes bir fıtrat gayesidir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bir vesileyle üç beş arkadaşa da arz ederken Allah Celle Celaluhu Bakara Sure-i Celilesinde Ya eyyühen nâsü u'budû rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum. Ey insanlar, Rabbinize ibadet ediniz diyor. O Rab ki sizi ve sizden evvelkileri yarattı. Hilkat ona aittir. O var etti. Yoktan sizi varlığa erdiren odur. Sizin hilkatınıza medar olabilecek ilk elemanları, ilk parçaları, parçacıkları yaratan da odur. Yani size evvel diyebileceğimiz şeyleri yaratan da odur. اَلَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Veya sizden evvelki insanları yaratan odur. Kırıp geçirdiği, yerlere yeksan ettiği insanları yaratan da odur. Böbürlenip yeryüzünde gezen firavunları, nemrutları, şeddatları yaratan odur. Yeryüzünde çalım satan Roma'yı, Bizans'ı, Yunan'ı, hatta bir bakıma Selçuki'yi ve Osmanlı'yı yaratan odur. Onları kırıp geçirdi ayatı tekviniyesiyle sizi yaratan da odur. İşte her şeye gücü yeten böyle bir Rabbe ibadet edin. اَلَّذ۪ي خَلَقَكُمْ وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Bu daima sizin bakabileceğiniz bir yerde bir levha gibi asılı bulunsun. Böylece siz takva dairesi içine girmiş olacaksınız. Hayatınızı en iyi şekilde değerlendirme imkanını bulacak, Allah'a karşı en çok saygı duyan insanlar haline gelecek, Allah'tan en çok korkacak, yolun en doğrusunu bulacak, en doğru yolda yürüyecek ve hayatınıza gaye olan şeyi bulacaksınız. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Takva kelimesinin ihtiva ettiği manaların hepsini burada ifade etmeye çalıştım. Ta böylece takvaya ermiş olasınız.
Nasıl Allah bu Allah? اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً. Yeryüzünü sizin için bir döşek, döşek rahatlığı içinde yaptı. Döşek rahatlığı içinde her şey burnunuzun dibinde. Teneffüs ettiğiniz havadan yediğiniz şeylere kadar. Dallarda sarkan meyvelerden sofralar halinde önünüze akıp gelen şeylere kadar. Yeryüzü bir mutfak değildir. Yeryüzü bir salon değildir. Yeryüzü sizin bağ ve bahçeleriniz değildir. Sanki siz orada ihtimamla bakılan, görülen, beslenen birer alil, birer hastasınız. Hasta değilsiniz. Sizin sahibiniz, bu konağın sahibi, sizi aziz birer misafir olarak kabul eden kevnü mekanların sahibi, döşekte size bakıyor gibi bakıyor. Yeryüzü bir firaş diyor. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا. Altınızdan alınır orada rahatlıkla. Onda bir rahatlık vardır ki bir tek delikte, menfezde tıkanma olsa iflahınız kesilir. O, o mevzuda size kolaylık yapmıştır. Döşekte size bakıyor gibi bakmaktadır. Yemeğiniz ayağınızın dibine kadar gelmektedir. Sizi yandan yana çevirmektedir orada. Yatarken yataklarınızda yandan yana dönmenin hikmetini, maslahatını araştırdığınız zaman اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشَيِ gökyüzüne yıldızlarla yazılmış bir yazı halinde müşahede edeceksiniz. وَالسَّمَاءَ بِنَاءَ ve sonra semayı sizin yattığınız bu döşek üzerine bir çatı yaptı, bir tavan yaptı. Zira sema ile yer arasında daima bir alışveriş vardır. O ışık gönderir, burada yeşiller başlarını çıkarır rüşeymler halinde. O sizin sularınızı buharlaştırır, gökyüzünde bulutlar teşekkül eder. Bulutlar çarpışır birbiriyle, yağmur halinde iner, azot halinde iner. Yıldırımlara ayrı bir fayda takar gönderir, yağmura ayrı bir fayda takar gönderir. Saf suları sizin su menbalarınıza akıttırır, bütün bir hayat boyu içer durursunuz. Yeryüzünde bu güzelim döşekte size inam ettiği şeyler bozulmaması için güneşle yeryüzünde temizliği temin eder ve devam ettirir. Otları her baharda bitirir, yazda kurutur, sonbaharda çürütür, toprağı yeniden kuvvet haline getirir. Göklerin yerle münasebeti içinde yaptırtır bunları. Böyle güzelim nimetlerle donatılmış bir yeryüzü veya tabiri diğerle sizin döşek sofranıza böyle bir tavan lazımdır ki buradaki şeyler çürümesin. Kime ibadet edeceksiniz? Nasıl bir Rab'dir o? اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ أَنْدَادًا. Vaka, siyak ve sibaktan siz anlayacaksınız. Etrafınızda yağmur gibi yağan bu nimetlerden nereye baktırılmanız gerektiğini anlayacaksınız. Bu yağmurun, bu rahmetin, bu bulutun, bu suyun, bu yeşilin, bu çemenzarın size neler ifade ettiğini anlayacaksınız. Fakat bütün bunlardan sonra yine diyor فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا.
Bakın şu işler bin bir hikmet ve maslahatla hepsi sizin etrafınızda halelenmiş, çevrelenmiş. Hepsi size koşuyor. Adeta her şey rızka koşuyor. Ve apaçık görüyorsunuz ki rızkınız, maddi manevi rızkınız, gözünüzün ziya rızkı, ağzınızın tad rızkı, kulaklarınızın tatlı ihtizazlar halinde ona girecek ses rızkı, midenizin yeryüzünden derlenip toparlanan Allah'ın nimetleri, bütün bunların hepsi onun elinde görüyorsunuz apaçık. Çünkü öyle bir ahenk içinde geliyor ki, bu geliş keyfiyeti içinde rükünlerden bir tanesini yok farz etseniz hiçbir şey olmayacaktır. Öyleyse madem bu nimetleri verirken hiçbir el karıştırmıyor ve el karıştırmadığını da kendisi bizzat gösteriyor. Ve sonra apaçık beyanıyla da bunu size anlatıyor. Öyleyse insaf edin. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Allah'a eş, ortak, menent koşmayın. Hiçbir şeyi ona şerik saymayın, kabul etmeyin. Bütün esbabı farzi şeyler olarak düşünün, farazi şeylerdir. Sebeplerden hiçbir sebebin hakiki vücudu yoktur. Bir tek şey vardır, müsebbibül esbab. Sebeplere riayet keyfiyetine gelince sadece vazifeli ve mükellef bulunduğumuzdan dolayı ona riayet ederiz. Yoksa inanmış bir insanın onlara riayeti, Rabbe şirk koşma ve ona karşı saygısızlıktır. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Allah'a eş ortak koşmayın da bu nimetler karşısında ve hele vicdanınızda onun varlığının hasıl edeceği zevk ve lezzet karşısında Rabbe kulluk yapınız. Bunu hayatınızın gayesi, fıtratınızın neticesi yapınız. Hayatınızın bir gününde, bir saatinde, bir dakikasında, bir saniyesinde, bir aşiresinde Rab sizin gönlünüze mihrap olmadan kayarsa şayet, tabiri diğerle gönlünüz başka bir mihraba teveccüh ederse, başka bir minbere teveccüh ederse, şirke girdiğiniz endişesiyle titreyin, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin. Bu hayatınızın gayesidir sizin. Binaenaleyh biz anlatmayı planlarken, düşünürken, Rabbimizin hayatımıza gaye yaptığı bir şeyi anlatmayı düşünüyor, onu planlamayı düşünüyoruz. Birinin imdadına koşarken, birine el uzatırken, yığınlara müesseseler açarken, mektep istikametinde hizmet verirken, yurtlar açarken, evlerimizde gençliğimizin imdadına koşarken, hep وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayet-i kerimesiyle inanmış bir mümin için finalite sayılan bir hususa dikkat nazarlarımız çekiliyor, arkamız teşvikle sıvazlanıyor, marş marş deniyor, o istikamete bize koşu emri veriliyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Allah'ı bilecek, Allah'a kulluk yapacak, bildiğinizi bütün gür avazınızla haykıracaksınız. Yeryüzünde bundan daha kutsi, daha muazzam bir vazife, bir mesuliyet yoktur. Peygamberlik vazifesidir. Devletler size devredilse, bütün siyasi düşünceler sizin etrafınızda toplansa, Parlamenter olma kapıları size açılsa, hatta çok da evvel tekrar etmişimdir bunu, kerrat ile tekrar etmişimdir. Riyaseti Cumhuriye'ye giden yollar size açılsa, bu vazifeyle meseleyi muvazene etme durumunda karşı karşıya kalsanız, bu vazifeyle muvazene ediniz dense size, tercih edeceğiniz husus bu olacaktır. Zira bu vazifelerden bir tanesi Allah Resulü'nün vazifesi, Ebu Bekir'in vazifesi, Ömer'in vazifesi, Osman'ın vazifesi, Ali'nin vazifesi radıyallahu anhüm. Diğer vazifede içinde bin bir yalanın kuyruğunu dikip akrep gibi gezdiği bir vazifedir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Hayat mektebinde ve hayatın bir köşesinde bize hayata ait öğrenemeyeceğimiz bazı meseleleri, bizi çırak kabul eden ve üstadlık unvanıyla bize ders veren gerçek mektepte veya hayatın bir köşesindeki mektepte öğrenmemiz ve bize öğretilmesi gerekli olan en mühim vazife başta erkan-ı imaniyeye ait vazifelerdir. Sonra bunu pekiştirmek, bu işi ruhlarımızda bizden kopmaz. Daha doğrusu vicdanlarımızda bir de petek halinde, bal haline gelmiş duruma getirmek için ibadet-ü taatta bulunma vazifesi ve sonra bütün hayata bunu hakim kılarak çarşıda, pazarda, ticaretimizde, alışverişimizde, muamelatımızda, hatta imkan el verdiği nispette ukubat diyeceğimiz, kütüb-ü fıkhiyede ayrı bir mevzu teşkil eden o sahada bütünüyle Cenab-ı Hakk'ın marziyatını arama, Resulullah'ın hoşnutluğunu arama, bu İslam'a uyuyor mu, uymuyor mu deme, onun arkasına düşme, öyle ki yaparken sevap kazanma, ararken yine sevap kazanma, sorarken yine sevap kazanma ve cevap alırken yine sevap kazanma durumuna gelme ve gerçek hayat Allah indinde en kıymetli hayat da budur. Bir kısaca çok mevzularla tahlil edilebilecek bir hususu size bu kadarlıkla intikal ettirmiş olayım.